Sizlerle beraber 5 abone olursam Brawl Stars videosu çekeceğim demiştim. 5 abone olmuşum. 5 abone olduğum için şimdi Brawl Stars videosu çekeceğim. Yani çekiyorum zaten. Evet, şu hemen şeyimizi açalım. Böyle. Şunları açtık. Hemen 16. gün şey diyor. Hemen şimdi tek hesaplaşmaya mı girsem? Bence şeye girelim ya. Sıcak bölge. Evet. Ve oynuyoruz, hemen başladık. Bence bu tur kazanacağım ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmak ve like atmak ücretsizdir. Ve bu videolara çok uğraşıyorum ve 5 abone olmuşum. Çok teşekkür ederim. Bir dahaki hedefimiz 10 abone. Bir dakika, donuyor gibi bir an internette. Tamam, şimdi hemen başlıyorum da. Ha. Görünmez diye bir şey var galiba. Öldü. Ama hayır, öleceğim öleceğim. Öldüm ya. Biraz internet donuyor ama birazcık şöyle bir çekecek galiba. Ha tamam. Bir dakika. Hemen şöyle geçiyoruz. Şöyle öldürsem. Hemen şimdi öldüreyim. Ana bir dakika, %5 ele geçirmişiz daha. Kaybedeceğiz ya bu tur. %7 ele geçirdi. Kazanacaklar. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Kazanacaklar. Kazandılar ya. Düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi, maç bitti. Uf ya, iki tane kupam gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. 1794 kupaya. Şimdi Godzilla mı oynasam? Yok arkadaşlar, şey oynayalım ya. Şunları açalım bir. Boss savaşı. Artık yine başlamasına 4 gün diye. Mesela 21 saat mi ne varmış? Ve bugün 5'te 5'e oynayalım. Evet, başladık hemen. Evet, şimdi başlıyoruz. Size 5 abone olduğumda Brawl Stars oynayacağımı söylemiştim. Şimdi oynuyoruz. Dediğim şeyi sizi gerçekleştirdim. Hemen başladık. 5'e 5 gerçekten de 5 zaten. Hemen karakterimi değiştireyim ya. Bu turdan sonra.
Hemen şöyle gideceğim. Hemen görünmeden şey yapacağım. Tamam. Biz kazandık bu turu. En son ben kaldım ve kazandık turu. Şimdi devam ediyoruz hemen. Şu anda beni göremiyor galiba. Evet. Ama şimdi görünmezlik şeyim bitti. Şurada adam var bak. Öleceğim hemen. <gasps> Öldüm ya. Son bir kişi kaldılar. Hadi. Kazandık. Evet, bu turda kazandık. Şimdi devam ediyoruz hemen. Şöyle kupam kaç oldu? 7802 oldu. Yeni şeyim geldi. 200 altın geldi. Şu falan 925 hani karakter açma şeyi gelseydi. Ama 3000 kupada geliyor. Evet. Başka şeyimiz yapacağız şimdi. Hemen hangisini seçsem? Temiz renk mi seçsem? Ya da tek hesaplaşma oynayalım. 10 kupa kazanacağız kazanırsak. İkinci falan olursak da 7 falan olacak. Evet, şimdi başladık hemen. Açılırsa. Hı. Tamam. Evet, şimdi geçelim. Çift hesaplaşma olsa 9 kupa veriyor. En çok kupa veren tek hesaplaşma. Heh, bunu aldık. Birazcık canımızı yükseltelim. Hemen şunu kuralım böyle. Tamam. Hemen lazım, hemen. Bak yine bu ölmeme. Öldüm ya. Nasıl bir şey? Şu nasıl? Çok iyi oynuyor ya Shelly. Şu anda. Nasıl çıkalım hemen? Eksi 2 kupa gitti ya. Çift hesaplaşma oynasaydım. Hadi kazanırdım.
Hemen neredeydi bu şimdi şey elmas kapmaca mı oynasam? Elmas kapmaca. Elmas kapmaca oynayalım bence. Tamam, elmas kapmaca oynayalım. Evet, başladık. Elmas kapmacı da kazanırım inşallah. Kazanamazsam kötü oldu. Şimdi birazcık daha kupam gidecek. 2700 lira düşeceğim ben. Hemen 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 almalıyız, almalıyız, almalıyız. Ben bir tane aldım. Ölmemem lazım. Öldüm ya. Nasıl olur? 3 kişi mi? 2 kişi mi geldi bana savaşta? Bunlar. Bak şuraya birisi saklanıyor. Hemen aldım onu. Şöyle gizlilik şeyimi açayım. Gizlilik bakın görünmezlik. Bak bak atmaya şeyi. Canım azaldı, canım azaldı, canım azaldı. Acilen biriniz alsın. Onlar iki, biz dördüz elmas olarak. Şimdi hemen öldürdük onu. Tamam. Altı şey olduk. Altı. Allah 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 Allah. Onu alsanız da. Aslan parçasıyla benim yani benim şey 8 kupa gidiyor toplamda, onunla beraber 9. Şunu öldürürsek. Çok bende bu var ya şey elmas. Birazcık geriye doğru gidelim. Sakın ölmeyin. Ölmeyin, canınızı çok azaltmayın. Ya. Hadi hadi kazandık. Evet, kazandık kazandık. Şimdi kazandık maçı. Hemen devam etsek. Yok yok, başka oyun seçeceğiz. Şimdi devam ediyoruz hemen. Şöyle böyle karakter falan gelir mi? Bir dakika. Ne olacak? Ha, benim güzel bir şey geldi sandım. Karakter gelecek sandım. Şimdi hemen bunu savaşçılar kısmına girelim de. Şurası şurası. Heh. Şimdi buradan hangi karakteri seçsem? Stu'nun şöyle bir şey gelmişti ya. Bunu oynuyor. Şimdi hangi şeyi seçsem, Godzilla'yı seçeyim. Bu da final maçımız olsun. Bu maçtan sonra da videoyu bitireyim arkadaşlar. Evet, başlıyoruz hemen.
Evet, başlıyoruz. Heh, sen alıyor acaba ha. Onların şehrini yıkmaya çalışacağız. Böyle galiba. Şimdi şehirlerini yıkınca hani şehirleri de azalıyor. Bizim de kazanma şansımız daha çok oluyor. Oldu. Bize %89 yıkmışlar. Yok yok yok. Kalan parçası da. Anam. Bizim şehri yıkmaya çalışıyorlar. Şu anda yıkıyorlar. Şöyle. Bir an önce öldürmeliyiz. Yani şehirlerini yıkmalıyız. Yıkmalıyız. Bizim şehrin yarısını yıktılar neredeyse. Hemen onların şehirlerini yık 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 yık. Bu karakter zor oynanıyor ya. Hemen şöyle yaparsam. Ya yüzde köy şeye kadar düşürdüydüm. Hadi bizimkiler yapın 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 yapın. Yıkın yıkın yani. Anam anam anam, ne yaptılar? Yarısını düşürdüler. Acilen yapmam lazım bunları. Hadi hadi yık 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 yık. Hayır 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 hayır. %21'e düştü. 17 hatta. 15'e. Hayır, şunu acilen öldürmem lazım. Acilen. Çok heyecanlandım ya, öldürecekler kesin. Hadi bizimkiler ya, hiçbir şey yapmıyorlar neredeyse. Şehirlerini yıksanıza. Bir dakika. 49, 38, 37. Acele edin, acele edin. Şehirlerini yıkamayacağız. Bak şu bölgeyi yıksak bile kazanacağız. Hadi yık. Kaybettik işte ya. Kaybettik. Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümü kaybettik. Eksi 2 kupam gitti yani. 2806 kupaya düştüm. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videolara çok uğraşıyorum. Kanalımıza abone olmak ve like atmak ücretsizdir ve hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.